İki de kardeş vardı o gece. Volkan ve Yiğit kardeşler. Erkan ve Volkan Yiğit kardeşler. Bunlar ikiz kardeşlerdi ve bir bomba onları ayırdı. Erkan şehit oldu, Volkan gazi.
Hakkını helal et yeğenim.
Biz o gün ölmeye gittik.
Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden reis için olmasın?
Aynaya bakıyorum, ikizimi görüyorum. Kendim şimdi aynaya baktığımda, hani elimi yüzümü yıkadığımda ikizimi görüyorum. Çünkü benim, o ben, ben oyum. Kahpe bir şarapnelle bizi ayırdılar. Tek ayrıldığımız gün 15 Temmuz.
O kara gün ayırdı onları. Erkan ve Volkan Yiğit. İkizdiler. Birlikte gülüp birlikte dertlendiler. Hayatın çilesini birlikte çektiler. Darbeye de birlikte direndiler. O hain gecede ayrıldı yolları. Erkan şehit oldu, Volkan gazi.
Hakkını helal et yeğenim. Helal olsun canım benim. Ölmek var da ölmek yok.
Erkan Yiğit helallik istedi. O da hakkını helal etti ölmeden önce. Veda etti sevdiklerine. Ölmek var, dönmek yok dedi ve dönmedi sözünden. Cumhurbaşkanlığı külliyesi önündeki o saldırıda şehit oldu Erkan. Üstelik kendi kamerasıyla şehadetini görüntülerken.
Ambulans çağır!
Tüm aile sokaktaydı o gece. Selalar okunurken evde durmak yakışmazdı.
Vatanımız olmayınca ne başbakanımız, ne cumhurbaşkanımız, ne onurumuz, ne namusumuz, ne evladımız, ne torunumuz kalmazdı. Bunun hep bilinç içindeydik.
Abim gel yeğenlerimi alıp AK Parti Genel Merkezi'nin önüne gidiyor. Annem gel gelinlerini alıp Kızılay Meydanı'na gidiyor.
Burası külliye, Cumhurbaşkanlığı külliyesi.
Cumhurbaşkanımızı almaya gelmişler.
İkiz kardeşiyle sokağa çıktı 15 Temmuz'da Erkan. Yine beraber, yine kol kolaydılar. Uğruna canını verdiği, tabutunu şereflendiren ay yıldızlı bayrağı vardı elinde. Yolunu tutmuşlardı külliyenin.
Biz o gün ölmeye gittik. Hani dönmeye gelmedik. Biz o gün bir adım geriye atmadık. Sırf biz yani gerekirse vatan kurtulsun, reis kurtulsun, yarınlarımız, çocuklarımız daha huzurlu olsun diye biz o gün oraya gittik.
Ölmeye geldik.
Zaten yola çıkarken yaşasın diye çocukları, ölmekti amaçları. Hep dua ettiler, aydınlansın diye karanlık.
Ama giderken hep dualar ediyoruz. Kendi aramızda istişare yapıyoruz. Acaba bu neden oluyor?
Aynı soru vardı kafalarında. Askerimiz neden bizi hedef alıyordu?
Abi bizdensin değil mi?
Ama bilmiyorlardı. Artık bir biz vardık, bir de onlar. Bizim değildi asker üniforması içindeki 1 dolara satılmışlar. Sorular yanıtsız kaldı. Kimsesizdi cevaplar.
Askerlerin, kendi askerimizin, hani kendi vatandaşına böyle bir şey yapacağı hiç aklıma gelmiyordu yani. Belki bu kadarına cesaret edemezler.
Muhabbetler, hani arkadaşlarla gülüşüyoruz, muhabbet ediyoruz. Yani hiçbir şey olmayacakmış gibi. Hani ya biz, aklımızdan gelmez ki hani karşındaki insanın seni vuracağı veya hani sonuçta o da Türk askeri.
Demokrasi nöbetindeydiler binlerle. O dakikalarda vatan onlara emanetti. F-16'lar bomba yağdırırken kanı bayrak için aktı vatanseverlerin. Hayatta kalmaya çalışırlarken bir yandan da yardım eli uzattılar devletin geleceği için sokağa inenlere.
Subhanallah, ne yapacağız ya? Abi ölmüş ya. Kafadan vurmuşlar.
Gururdu hissettikleri. Biz galip geleceğiz diyorlardı. Yüzlerine de yansımıştı umut. Gülüyorlardı.
Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın. Varsın sevinçler de başka bahara kalsın. Madem ölüm tek bir defa gelecek, o da neden reis için olmasın?
İlk bomba secdedeyken atıldı. O anda kaçanlar oldu ama namaza devam etti onlar.
Adamı öldürdünüz!
Sonra ikincisi geldi. Camiye koştular. Darbecilerin camiyi hedef alacaklarını düşünmemişlerdi.